Dizimizin sezon finalinde Orhan'ın aslında ölmediği ve senaristin bir kurguyla geri getirdiğini görmüştük. Bu durum herkesi şaşırtmıştı. Ama Halis bunu bilerek planladı ve yeni sezonda bu planlarını devam ettireceğini düşünüyorum. Son sahnede Seyran bayılmıştı. Yeni sezonda zamanın biraz ileriye alınıp başlanacağını düşünüyorum. Seyran yeni sezona iyileşerek başlayacak. Ama ilerleyen bölümlerde hastalığının nasıl olduğunu ve ne şekilde ilerlediğini ve nasıl atlattığını göstereceklerini düşünüyorum. Seyran'ın bu zorlu sürecinde yanında ailesi ve Ferit olacaktır. Seyran'ın yeni sezonda hamile kalacağını düşünüyorum. Çünkü geçen sezonda Seyran'ın artık anne olmasını ve Ferit'ten bir çocuk yapmak istediğini görmüştük. Bu sezonda hastalığını yendikten sonra çocuk sahibi olacaklarını düşünüyorum. Ferit yeni sezonda daha çok çalışacak ve artık hayal ettiği o işi yerini kurup kendi markasının sahibi olacağını düşünüyorum. Seyran'ın hastalığını yenmesi herkes için yeni umutlar getirecek ve herkese örnek olacağını düşünüyorum. Ferit de Seyran'ın bu başarısıyla kendisini daha motive hissedip daha çok çalışacaktır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.